Biz Kocasinan Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Size atıklar, geri dönüşüm ve sıfır atık hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi size poşetler dağıttık. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Sağ olun.
Özellikle toplamışsınız. Bunu devamlı hale getirmek istiyorum. Efendim?
Biz size teşekkür ederiz.
Rica ederim. Şimdi öğretmenlerimiz her zaman şunu söylüyor değil mi? Çevremizi temiz tutalım.
Evet.
Peki çocuklar, çevre nedir?
Evet.
Neyi temiz tutacağız?
Otluk alanları, ağaçları.
Otluk alanları, ağaçlık alanları, evet.
Okulumuzu.
Okulumuz,
Şimdi birçok yer mesela okul, ev, bina, belediye merkezi gibi.
belediye alanımız. Çevre dediğimiz zaman her yer aklımıza gelsin. Sınıfımız, okulumuz, caddeler, sokaklar, mahallemiz, ormanlık alanlar, parklar. Bunlar hepsi birer çevre. Ama çevremizi temiz tutalım dediğimiz zaman bir şehrimiz, iki dünyamız aklımıza gelsin. Çevre deyince aklımıza ne geliyor? Evet.
Bir kişinin çevresi.
Tamam. Bakın çocuklar, çevre dediğimiz zaman hepinizin cevabı doğru. Sınıfımız, okulumuz, mahallemiz, caddelerimiz, bunların hepsi birer çevredir. Ama çevremizi temiz tutalım dediğimiz zaman bir şehrimiz, iki dünyamız aklımıza gelsin. İşimize yaramayan bazı atıklar yeni şeylere, farklı şeylere dönüştürülebilir. Buna geri dönüşüm deniyor. Ya da kısaca geri dönüşüme ne diyeyim? İhtiyacım olmayan şeyin ya da işe yaramayan şeyin işe yarar hale gelmesidir geri dönüşüm. Peki hangi atıkları çöpe değil de geri dönüşüme atacağız? Siz bu mavi poşetleri hangi atıklara attınız mesela?
Kağıt,
Kağıt.
plastik şişe, plastik.
Dur. Plastik. Peki geri dönüşümle alakalı merak ettiğiniz bir şey var mı bana sormak istediğiniz? Kocasinan Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sizlere atıklarımız hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi öğretmenlerimiz her zaman şunu söylüyor değil mi? Çevremizi temiz tutalım. Peki çocuklar, çevre nedir? Neyi temiz tutacağız biz? Çevre deyince aklımıza ne geliyor?
Evlerimizin önü.
Evlerimizin önü, evet. Eğer ki evlerinize Mavi poşet gelmiyorsa ailelerinize söyleyin, belediyemizi arasınlar. Biz evinize mavi poşet bıraktıralım. Sıfır atık demek, birincisi alışkanlıklarımızı değiştirip atık oluşmayacak şekilde hareket etmek. İkincisi oluşan atığı farklı değerlendirmek. Yine de bir atık oluşuyorsa doğru yere atmaktır çocuklar.